İlk üretilen on teknolojik ürün. Teknoloji günümüzün kapitalist sisteminin vazgeçilmez büyüme kaynağı olmanın yanında öyle bir gelişme hızına ulaştı ki insanoğlu bile bu gelişime ayak uydurmakta zorlanabiliyor. İşte size teknolojinin daha yavaş ilerlediği zamandan nostaljik bir liste. onuncu. İlk cep telefonu bin dokuz yüz seksen beş. Herhalde birçoğunuz kendinize bu soruyu soruyorsunuzdur. Cep telefonu olmadan önce nasıl yaşıyorduk? Hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olan cep telefonu ilk olarak bin dokuz yüz seksen beş senesinde Motorola firması videoda gördüğünüz DynaTAC sekiz bin X modelini ilk olarak piyasaya sürdü. Resimden de anlaşılacağı üzere günümüzün şartlarında sadece maçlarda sahalara atılacak tuğla kıvamında olsa da o günün koşullarında bu cep telefonu alabilmek için dört bin doları gözden çıkarmanız gerekiyordu. Türkiye'de ise ilk cep telefonu kullanımı yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan dört senesinde Tansu Çiller'in Süleyman Demirel'i aramasıyla gerçekleşmiştir. Bizim ülkeye girişine bakar mısınız? Tam üçüncü Dünya ülkesi kıvamında Başbakan Cumhurbaşkanını arıyor. Neyse, buna da şükretmek lazım. dokuzuncu. İlk Helikopter. Helikopter dünyada kullanılması en zor teknolojik alettir. Bu karmaşık ve zor teknolojik alete benzeyen ilk çizimleri yapan aslında Leonardo da Vinci'dir. Ama gerçek anlamda ilk helikopterlerin planı tasarlanması altı Ocak bin dokuz yüz beşte Mumford tarafından yapıldı. Üretimi de İskoçyalı gemi yapımcıları William Denny ve kardeşleri tarafından gerçekleştirilmiştir. sekizinci. İlk Araba bin sekiz yüz seksen beş. Araba günümüzün dünyası için vazgeçilmez bir parça olmakla beraber özellikle at avrat silah üçlemesindeki atın yerini tutarak Türk toplumunun gözünde bir statü göstergesi olmasından dolayı çok önemli bir yer tutmaktadır. Özellikle arabanın icadının at popülasyonu açısından çok da sağlıklı olduğunu kabul etmek lazım. Düşünsenize, şimdiki arabanın yerine atlar olsaydı bu topluma at yetişebilir miydi? bin altı yüz yetmiş iki yılında Çin'de Ferdinand, Çin İmparatoru için ilk olarak buharla çalışan bir araba tasarlamasıyla başlayan, daha sonra yıllar içerisinde birçok farklı ülkede mühendislerin farklı yıllarda başarısız denemeleri sonucunda bin dokuz yüz seksen beş yılında Carl Benz ilk modern çalışan arabayı yapmayı başarmıştı. bin dokuz yüz üç senesinde ise Henry Ford dünyaya araba seri üretim kavramını geliştirmiştir.
yedinci. İlk Buzdolabı bin sekiz yüz elli altı. Buzdolabı olmasaydı ne olurdu? Eminim birçoğunuzu yemekler ne olurdu, nasıl saklardık yiyecekleri gibi düşünceler sardı. Ama benim için en önemli yanı dondurma olmayacak olması. İşte bu yüzden sevgili Caroline ilk elektrikli buzdolabını bin sekiz yüz yetmiş yedide yapmayı başardığından dolayı teşekkürlerimi iletirim. Gerçi onun yapmış olduğu buzdolabında kullandığı metil eter ne kadar son derece patlayıcı olsa da bu işin başlangıcındaki emeğinden dolayı onu içtenlikle anıyoruz. Sonraki yıllarda ise güvenli olan freon gazı kullanılan ilk buzdolabını Wilser von Peter ve Carl Mumford birlikte tasarladı. Onlara da bravolarımı gönderiyorum. altıncı. İlk Çamaşır Makinesi bin dokuz yüz yedi. Çamaşır makinesi bin dokuz yüz yedi yılında Elf John Ficker tarafından icat edilmiştir. Elf John, erkek mi kadın mı diye soranlara şaka yapıyorsunuz herhalde. Tabii ki de Elf John bir kadındır. Kadına yıllarca çamaşır yıkamaktan gına gelmiştir ve demiştir ki buna bir son vermeli ve dünya kadınlarına bir iyilik yapmalıyım. Ey kadınlar, Elf John önünde saygıyla eğilin. Yoksa manikür bile sizi kurtaramayacaktı. Çitile babam çitile. beşinci. İlk Elektronik Bilgisayar bin dokuz yüz kırk altı. Resimden de anlayacağınız gibi pek de evinize koyabileceğiniz türden değil. Tam tamına yüz altmış yedi metrekarelik bir alanı kaplamaktaymış. Yani Türkiye standartlarında dört oda bir salon kıvamında. Aynı zamanda yüz seksen kilowatt enerji harcayan bu dev makinenin ismi ENIAC olmakla beraber bu modelin geliştirmecisinin amacı İkinci Dünya Savaşı'nda orduya destek olmakmış. Savaşlar her zaman teknolojinin ilerleyişine ön ayak olmuş bir etmendir. Vahim bir sonuç ama gerçek. Dördüncü. İlk Asansör bin sekiz yüz elli yedi. Asansör size çok önemli bir teknolojik buluş gelmese de günümüzde olmadığını düşünürsek herhalde çoğumuz çok kuvvetli sporcular olurduk. Her gün merdiven in çık, merdivende eşya taşı, bomba gibi bir toplum olurduk herhalde. Ama hangimiz isterdik ki bu külfeti? Yolcu taşıyan ilk asansör bin yedi yüz kırk üç yılında Wales Sarayı'nda Kral on dördüncü Lotus odasına yapılmış. Amaç aşağıya metrese kolay ulaşmak. Bakar mısınız? İşte erkek aklı. Neresinde çalışıyor? Tak diye asansörü buluvermişler. Bu asansör tabii ki de insan gücüyle çalışıyormuş. Hatta buna uçan iskemle bile diyorlarmış. Bir iş merkezine yerleştirilen ilk asansör ise Etty Gows'tan tarafından yapıldı. Bu asansör yirmi üç Mart bin sekiz yüz elli yedi günü New York'ta Broadway semtine beş katlı bir binaya takıldı. O bina ilk açıldığında ne fiyakalı olmuştur ha. Aman tanrım, asansör var. Asansör mü? O da ne John?
Üçüncü. İlk Metro bin sekiz yüz doksan. Özellikle büyük şehirlerin kurtarıcı toplu taşıma aracıdır. Tüm şehir trafiğini şehrin altına alabilecek bu toplu taşıma aracı ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Londra'da kullanılmaya başlandı ve daha sonra büyük şehirlerin vazgeçilmezi oldu. Bugün İstanbul'da ıkına sıkına zorlamalarla yapılmaya çalışan metro yolları zamanında düşünülseydi günümüzde İstanbul'un belki de trafik sorunu çekmiyor olacaktı. Halbuki metro olmasa bile tünel bu yapılara ilk örneklerden olarak gösterilecektir. Keşke devamı gelseydi. İkinci. İlk Televizyon bin dokuz yüz yirmi üç. Televizyon herhalde şu anda dünyada insanların boş vakitlerini en çok dolduran, insan hayatına da ve dünya ekonomisine de çok önemli yer edinmiş muhteşem bir icat. Evet, bazılarınız diyecektir ki tam bir tembellik kutusu. Olabilir ama seviyoruz kardeşim. Televizyonu seviyoruz, yapacak başka bir şey yok. bin dokuz yüz yirmi üç yılında John Logie Baird tarafından İngiltere'nin Hastings kasabasında icat edilen televizyon ilk yayında bin dokuz yüz yirmi altı yılına başlamış. bin dokuz yüz otuz yılında ise elektronik eşya olarak satışa sunulmuş. Türkiye'de ise bin dokuz yüz elli üç yılında deneme yayınları ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ise sürekli yayına geçilmiştir. Birinci. İlk Elektrik Ampülü bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Çoğumuzun bildiği üzerine Thomas Edison bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında ilk elektrikli ampulü icat etti. Günümüzün tarihçesinde hala en büyük buluşlardan biri olan ampul günlük hayatımızda geceleri aydınlatmaya devam ediyor. Düşünsenize hala mumlarla takıldığımızı, çok romantik bir toplum olurduk herhalde. Hazırlayan ve sunan Orhan Tümerkan TUNÇAY. Dünyanın Enleri. Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.